Kardeşlerim, AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak Türkiye yüzyılını planlarken C H P ve yoldaşlarının nelerle uğraştığını sizler de takip ediyorsunuz. Her biri ayrı bir mutfak kültürü olan illerimizi ziyaret etmek, vatandaşın sofrasına oturmak varken utanmadan, sıkılmadan on bin kilometre öteye sırayla hamburger turları düzenliyorlar. Bilmiyorum, İngiltere'nin hamburgeri Amerika'dan daha mı iyi? Şimdi oraya gidecek galiba. Ardından Almanya'ya gidecek. Almanya'da hamburgeri bıraktı, orada döner var, döner yer. Şimdi de geçmişte renklere ayırarak, son dönemde çete diye itham ederek şevklerini kırdığı, önlerini kestiği kendi yatırımcılarımızdan özür dilemeden güya Londra'ya temiz yatırımcı aramaya gidiyormuş. Daha düne kadar dört farklı dilde uluslararası yatırımcıları açıkça tehdit eden sanki kendisi değilmiş gibi çıkmış bugün yatırımdan bahsediyor. Yatırım kim, sen kim? Gençler ülkenin gerçeklerinden kopuklukları, Türkiye'de ne olduğunu, ülkemizin nereye geldiğini, hangi meseleleri aştığını dahi bilmeyecek seviyedeler. Öyle ki bizim uğruna ömrümüzü verip kendilerine rağmen çözüme kavuşturduğumuz başörtüsü konusunu kabuk bağlamış yaraları deşme pahasına bir gece yarısı tekrar gündeme taşıdılar. Bunu da içerisinde türlü sinsiliklerin, tuzakların, sapkınlıkları meşrulaştıran belirsiz ifadelerin olduğu bir yasa teklifiyle yaptılar. Biz de C H P ve şürekasının bu oyununa başörtülü ve başı açık tüm kadınlarımızın kılık kıyafet özgürlükleriyle birlikte ailenin korunmasını esas alan anayasa değişikliği teklifimizle karşılık verdi. Bu aralar başörtülü hanım kardeşlerimize maşallah rozet takma yarışına girdi. Önümüzdeki seçimlerde başörtülü aday da çıkarırlarsa şaşmayın.
Buna yönelik adımlar atacaklar. Bugüne kadar niye yoktular? Çünkü onların cibiliyetinde bu yok. Ruhlarında böyle bir şey yok. Daha düne kadar Genel Başkan Yardımcısı sıfatıyla partinizde olan hanımefendinin ikna odalarında kızlarımıza neler çektirdiğini siz nerelere kaçıracaksınız ya? Bunları nasıl yok farz edeceksiniz ya? Üniversitelerimizin kapısında kızlarımızın başörtülerini açtıran siz değil miydiniz ya? İşte o hanım ikna odalarının kurucusu kızlarımıza az mı çektirdi? Ve bizim polis kardeşlerimizi de acımasız bir şekilde kullandılar. Ve kızlarımızın başlarından başörtülerini çekip alarak onlara zulmettiler. Bunları sen bize nasıl unutturacaksın? Bay Kemal, biz bunları unutmayız. Biz bunları unutmayız. Bütün bunlara rağmen sıkıysa önümüzdeki seçimde hadi bakalım başörtülü adayları koy. Koy. Seni de görelim. Bak, HADEP koydu bir tane. Öyle veya böyle. Hadi sen de koy. Görelim. Sizin geçmişteki ağababalarınız meclisten başörtülü kızlarımızı dışarı atmanın gayreti içindeydi. Kovdular meclisten. Kimi? Seçilmişi. Hani demokrasi? Hani hak ve özgürlükler? Siz onları yaptınız ama biz de meclisimize elhamdülillah başörtülü kızlarımızı koymak suretiyle size ders verdik, ders. Çünkü biz şuna inanmıştık. Hak verilmez, alınır diyorduk ve bu hakkı sonunda eninde aldık. Bu millet bize bu görevi verdi ve geldik bu göreve. Göreve geldikten sonra da yavaş yavaş tuttuk. Hanım kardeşlerimizin bu haklarını kendilerine iade ettik. Arkadaşlarımız hazırlıklarını tamamladığımız anayasa değişikliği teklifimizi Cumhur İttifakı ortağımız Milliyetçi Hareket Partisi ile ve mecliste grubu bulunan diğer siyasi partilerle görüşmeye başlıyorlar. Ve Cumhur İttifakı olarak Milliyetçi Hareket Partisi ile yetkilisi arkadaşlarımızla arkadaşlarımız Şu anda görüşmelerini yapacaklar ve bu görüşmelerden sonra inşallah bugün tamamlanacak görüşmelerin akabinde teklifimize nihai halini verip meclise sunacağız. Bu teklifin başörtüsü meselesini bir daha açılmamak üzere milletimizin gündeminden çıkartma yanında muhalefet için de bir turnusol kağıdı olacağına inanıyorum. Hadi görelim bakalım. Teklif görüşmeleri başlayınca kimin demokrasiden, özgürlüklerden ve aileden, kimin de faşizmden ve sapkınlıktan yana olduğu görülecektir. Bizim beklentimiz siyasi görüşü ve partisi ne olursa olsun milletimizin iradesini temsilen mecliste bulunan her milletvekilinin ben inanıyorum ki bu teklifi destekleyeceğidir.